I see who you are, you are my enemy, my enemy, you are my enemy. I see who you are, you are my enemy, my enemy, you are my enemy.
Kyoya Tategami. Bugün bu karakterin analizini yapacağız. Çünkü anketimizi o kazandı. Üstüne bir anket daha kazandı. E videosunun yapılmasını çoktan hak etti. Öncelikle karakterin kişilik özelliklerinden bahsedeceğim. Daha sonra ufaktan özgeçmişine bakacağız. Ardından mangada ve animede olan hikayesine değineceğiz. Animeyi zaten izlediğinizden öyle her şeye değinmeyeceğim. Animedeki olayları biraz üstünkörü geçeceğiz. Mangayı okumayanlarınız eminim daha fazladır. Bu sebepten manga ve anime farkları üstünden gideceğiz daha çok. Metal serisinin karakterleri oldukça derin, aslında iyi yazılmış karakterler. Her karakter için bu seriyi yapmak istiyorum. Örneğin Raigo videosu çok daha farklı bir videoydu. Daha çok Raigo'nun neden sevildiğine değinmiştik. Bu sebepten bu videoda Kyoya için ne yaptıysam Raigo için de aynısını yapacağım. Tabi Ginga ve diğer karakterler için de. E bu kadar konuşmak yeter. Hazırsanız başlayalım. Kyoya kişilik olarak gururlu, kendine güvenen, hırslı, rekabetçi, kibirli birisi. Seri ilerledikçe bu kişilik özellikleriyle birlikte daha karmaşık bir kişilik profili ortaya çıkıyor. Aynı zamanda oldukça cesaretli ve kararlıdır. Kyoya'nın cesareti ve kararlılığı serinin başından beri belirgindir. Hiç tanımadığı bir adamın, yani Doji'nin hiç bilmediği bir organizasyonun da Doji'nin dayattığı idmanları yapacak özveriye de sahip. Kurt Kanyonu'ndan çıkması, hatta en başta bu deneyi kabul etmesi de onun ne kadar cesaretli biri olduğunu bize kanıtlar. İkinci sezonda Ginga'yı yenebilmek için Fırtına Vadisi'nde gerçek hortumlarla antrenman yapıyor. Takım arkadaşları onu durdurmaya çalışsa da buraya kadar hortumlara bakmak için gelmedim diyor. Gözü pek bir karakter yani. Kyoya bir Ichiragenist karakterdir. Lastik serideki Kai Hiwatari gibi diğer animelerden örnek verirsem Naruto'da Sasuke, Hunter x Hunter'da Killua, My Hero Academy'de Bakugo gibi sayarız. Kyoya'nın kişilik olarak bu karakterlerle aynı olduğunu söylemiyorum kesinlikle. Demek istediğim Kyoya'nın da Metal'deki görevi bu karakterler gibi ana karakterimiz Ginga'ya hem arkadaşlık hem de rakiplik etmek olması. Kyoya'nın animedeki en büyük hedefi Ginga'yı yenmek diyebiliriz. Ayrıca bu verdiğim örneklerdeki karakterler gibi Kyoya da serisinin ana karakterinden birçok şey öğrenmiştir. Onunla olan rekabeti ve onu yenme arzusu kendisini daha da geliştirmiştir. Ginga'ya yenildikten sonra Beyblade'in gerçek anlamını anlamış ve zihniyeti epey bir değişmiştir. Kyoya sonradan arkadaşlığa daha fazla önem veren birisi oldu. İçindeki vahşi aslan hala duruyor evet. Hala bir aslanın öfkesine sahip. Ama artık bunu kontrol edebilir hale geldi. Kyoya'nın liderliğine de değinmek istiyorum. Kyoya zaten en başta serinin başında Face Hunters'ların lideri olarak ortaya çıkıyor. yüz kişiye liderlik ediyor yani kendisi. Plastik serideki Kai'nin kabuk kırıcıları tarzı bir oluşum Face Hunters'ta. Beyblade serileri arasında bu tarz benzerlikler olabiliyor. yüz kişi, belki de yüz kişiden de fazla Bu kadar fazla insana liderlik etmek bence hem özgüven hem de önemli bir liderlik vasfı gerektirir. yüz kişi idare etmek zordur. Tabii Kyoya'nın güçlü olması da buna etken ama en yakını Benkei, Kyoya güçlü olduğu için değil, kişiliğinden dolayı, yani Kyoya'ya Kyoya olduğu için saygı duyuyor ve seviyor. Aynı zamanda ikinci sezondaki dünya turnuvasındaki takımı da onun liderliğine saygı duyar. İsterseniz artık yavaştan özgeçmişine ve mangaya değinelim. Kyoya çocukluğundan beri Leon'la büyür. Yüzündeki bu yaraları da kardeşini Leon'dan korumaya çalışırken almıştır. Babasının ismi Gao Tategami. Daha sonralarında Kyoya bilinmeyen bir sebeple sokaklarda yaşamaya başlıyor. Benkei ile de kavga ederek tanışmıştır. Benkei Kyoya'ya meydan okumuştur ve Kyoya onu yendikten sonra Benkei Kyoya'ya bir bağlılık hissetmiştir. Ona büyük saygı duymaya başlamıştır ve her daim onu takip edeceğini söylemiştir. Sonrasında Face Hunters ekibi kurulur ve Kyoya da bu ekibe liderlik eder. Bu oluşum illegal savaşlarla diğer Blader'ların Bey puanlarını çalan bir ekip. Kısaca Kyoya Face Hunters ile şehre hükmeden bir Blader'dı. Ta ki Ginga gelene kadar. Kyoya animede Ginga'nın Face Hunters'ın eylemlerinden dolayı yüz kişilik Blader'ın meydan okumasını kabul edip hepsini yendiği sahnede ortaya çıkıyor. Mangada da aynı şekilde. Ginga mangada Kyoya ile yüz kişilik Blader ordusunu yendikten hemen sonra maç yapıyor. Çünkü Kyoya direkt Kenta'yı bağlayıp kaçırıyor. Animede arada bir süre geçiyor ve Face Hunters Kenta'nın Sagittarius'unu çalıyor ki Ginga gelip Kyoya ile kapışsın. Ginga ve Kyoya kapışıyor ve Ginga Kyoya'yı mağlup ediyor. Mangada bu mağlubiyet üzerine Kyoya Ginga ile dost oluyor. Aşırı hızlı işleniyor yani konu animede. Kyoya Dark Nebula'ya falan katılacak mesela ama mangada bu yaşanmıyor. Animede bu maçtan sonra Doji geliyor ve Ginga'yı yenmekten bahsedip Kyoya'yı organizasyonuna davet ediyor. Doji Kyoya'yı yenerek onu ikna ediyor ve Kyoya ağır idmanlara başlıyor. Doji son test olarak Kyoya'yı kanyona götürüyor. Kyoya kanyondan çıkmayı başararak testi geçiyor ve ardından Ginga ile bir savaş daha verip mücadelenin sonunda yine kaybediyor. Animede tam bu esnada değişiyor Kyoya'nın zihniyeti. Mangada dediğim gibi bu olay silsilesi çok daha hızlı olmuştu. Animede Ginga ile savaşında tüm gücünü tükettiğinden Doji'ye bir kez daha yeniliyor ve hastanelik oluyor. İyileşene kadar da Madoka onunla ilgileniyor. Mangaya dönecek olursak Ginga Ryuga'ya yenilince aynı zamanda ilk Pegasus da kırılıyor. Bunun üzerine Storm Pegasus'u elde etmek için Ginga ile beraber yola koyuluyorlar. Kenta, Kyoya ve Ginga. Animede bu olay çok daha farklı. Öncelikle Ginga'nın Beyblade'i Ryuga ile kapışmasında kırılmıyor. Çünkü zaten Storm Pegasus'u kullanıyor bu kapışmada. Mangada karakterlerimizin ilk Beyblade'leri farklı animedekinden. Animede örneğin Ginga Storm Pegasus'u kullanırken mangada ilk kullandığı Beyblade Storm Pegasus değil. Ginga önce Koma köyüne gidiyor. Kyoya, Benkei, Madoka ve Kenta da Ginga'nın arkasından onu aramak için yola çıkıyorlar. Mangada bütün bu olaylardan sonra direkt Battle Bladers başlıyor. Animede Battle Bladers'tan önce birçok kez daha Kyoya kapışması görüyoruz. Örneğin Bestar Adası turnuvasında Hyoma ile kapışıyor. Galip gelse de Leon'un performans ucu hasar alıyor. Bu sebepten Yu ve Ginga ile de kapışırken Leon'u daha fazla zorlamamak için kapışmadan çekiliyor. Bunu fark etmesini Madako sağlıyor tabii ki. Ginga bu kapışmada Yu'ya yenilince oldukça şaşırıyor. Bu normaldir. Birini hedef olarak koyduğunuzda, onu yenmek için mücadele ettiğinizde o kişiyi sizden başkasının yenmesini asla istemezsiniz. Zor bir durumdur yani. Animede bu turnuvadan sonra Battle Bladers başlıyor. Manga'ya geçecek olursak kapışmalar biraz daha farklı. Battle Bladers'ta Benkei Ryuga ile savaşıp hastanelik oluyor. Hatta bu kapışmada Benkei büyük bir fedakarlık da yapıyor. Benkei kaybedeceğini anladığı sırada L-Drago hakkında diğerlerinin daha fazla bilgi edinmesi için L-Drago'nun özel hamlesini ortaya çıkarmasına izin veriyor ve böylece Bull'u feda ediyor. Benkei hastaneye kaldırılırken Kyoya'ya kazanması gerektiğini söylüyor ve bu Kyoya'yı çok etkiliyor. Bu olay animede yaşanmıyor, hatta Ryuga ve Benkei animede Battle Bladers'ta resmi bir kapışma asla yapmadı. Kyoya'nın mangadaki ilk rakibi Tetsuya oluyor. Benkei hakkında saygısız şeyler söyleyince Kyoya iyice sinirleniyor ve Tetsuya'yı yeniyor. Bu kapışmalardan sonra Kyoya ve Ginga takım halinde Tsubasa ve Yu'ya karşı mücadele veriyor ve bu mücadeleyi kazanan taraf Ginga ve Kyoya oluyor. Mangada Kyoya'nın sıradaki rakibi Ryuga ve Ryuga'ya yeniliyor tabii ki animedeki gibi. Bu kapışmada Leon ağır hasarlar alıyor ve Kyoya da hastanelik oluyor. Animedeki kapışmaları biliyorsunuz zaten, söylememe gerek yok. Animede aynı zamanda final mücadelesinde, yani Ryuga ve Ginga'nın kapışmasında Kyoya'nın ruhunun diğerlerinin ruhlarıyla birlikte gelip Ginga'ya destek olduğunu görüyoruz. Ginga da Ryuga'yı yenerek Battle Bladers'ın şampiyonu oluyor. Bu arada diğer karakterler ve direkt anime ile ilgili mangada çok daha önemli farklar var ve bunlardan bahsedeceğim özel bir seri yapacağım. Şu an sadece Kyoya videosu olduğundan Kyoya ile ilgili olanlardan bahsediyorum. Bu seride sıra sıra tüm metal sezonlarının animedeki farklarından bahsedeceğim ve her ayrıntıya girmeye çalışacağım. Her neyse, geçelim Metal Masters'a. Masters'ta Ginga ile savaşmak için ilk turnuvaya giriyor ama Ginga'nın turnuvada olmadığından haberi yok. Tsubasa ile savaşmadan önce bacağında ağırlıklarla yine Kurt Kanyonu'na tırmanarak antrenman yapıyordu. Tsubasa'yı da yendikten sonra Japon takımı için seçiliyor ama Kyoya bu takıma katılmayı reddediyor. Çünkü asıl amacı Ginga'yı yenmek, Ginga ile takım olmak değil. Sonrasında ülkeler turnuvasında Afrika'ya gidiyor. Oradaki turnuvanın da kazananlarından biri oluyor ve takıma giriyor. Nile ve Dumera da takıma katıldılar. Sonrasında Benkei de maskeli bir şekilde bu takımın bir üyesi olacak. Ama daha öncesinde Kyoya Ginga'yı yenmek uğruna kasırgalarla antrenman yapıyor ve iyice güçleniyor. Yeni özel hamle de geliştiriyor. Ginga ile olan savaşında genel olarak üstün olan taraf olsa da bu yetmiyor ve Ginga ile berabere kalıyorlar. İkisi de sakatlanıyor zaten. Sonrasında Damien gibi güçlü bir karakteri yeniyor mesela.
Animede böyle görkemli icraatlar yapan karakter mangada tamamıyla farklı. Mangaya dönecek olursak manganın başında Kyoya Masamune'ye yeniliyor. Hatta Ginga bayağı şaşırıyor. Çünkü Masamune Kyoya'yı yenmek için pek bir efor sarf etmiyor. Turnuvayı kazanan iki isim Ginga ve Masamune oluyor mangada. Masters mangasında Kyoya oldukça arka planda. Örneğin Damien'e karşı bir mücadele veriyor. Tek başına da değil, Benkei dahil birkaç Blader'la da birlikte ve Damien Kyoya dahil hepsini terlemeden yeniyor ve enerjilerini Hades'e aktarıyor. Böylece Kyoya ve diğerleri ölüm döşeğine geliyorlar. Ginga Damien'e karşı savaşırken diğerleriyle birlikte ruhani bir şekilde gelip Ginga'ya destek oluyorlar. Ginga Damien'e yenince Damien da Kyoya ve diğerlerinin hayatını kurtarıyor. Manga ile devam edersek Kyoya'nın kardeşi Kakeru'yu da görebiliyoruz. Ginga ile kapışıp yeniliyor hatta. Kardeşi abisini yenmek için dünyayı dolaşıp kendini geliştiriyor. Amacı abisinden de iyi bir Blader olmak. Her neyse Metal Fury'ye geçecek olursak mangada Kyoya ve Ginga kapışıyor. Burada mangada da animedeki kişiyle benzer bir şekilde Ginga'nın o an onun düşmanı olduğunu söylüyor ve kapışıyorlar. Kyoya mangada kaybediyor Ginga'ya karşı. Mangada aynı zamanda Ryuga ve Kyoya'nın eski Beyblade'lerini getirdikleri için diskalifiye oldukları komik bir yer de var. Onun dışında mangada pek bir olayı yok. Kyoya'yı mangada oldukça arka plana atmışlar. Yani animeye nazaran bayağı bir arka planda bence. Metal Fury için animeye geçecek olursak bu sezonda Kyoya'nın kıyafetleri değişiyor. Bence eskisi daha iyiydi. Her neyse Kyoya, Benkei ile Ginga'ya karşı olacak savaşı için antrenman yaparken yıldız parçacığı geliyor ve bu sayede efsanevi on Beyblade'çiden biri olduğunu görüyoruz. Diğer bir efsanevi Beyblade'çi de tabii ki Ginga. Kyoya Ginga'ya meydan okuyor ve onlar savaşırken ikisinin Beyblade'leri de evrim geçiriyor. İkisi Beyblade'lerine başlarda alışamıyorlar ve ustalaşamıyorlar. Kyoya ustalaşmak için bir süre idman yapıyor. Daha sonra Ginga ve arkadaşlarının geri kalan sekiz efsanevi Blade'çiyi bulmaya gideceğini öğreniyor ve onları yenmek istediğini neden göstererek Ginga ve arkadaşlarına katılıyor. Gittikleri yerde Ryuga çıkıyor piyasaya. Onun da efsanevi Beyblade'çilerden biri olduğunu anlıyoruz. Önce Kyoya'yı yeniyor, sonra Ginga'yı. Kyoya tabi bunun üstüne oldukça sinirleniyor. Hem yenildiği için hem Leon'u kontrol edemediği için. Ginga ile tartışıyorlar burada. Ginga Kyoya'ya efsanevi Beyblade'çinin sadece Beyblade'i yıldız parçacığının gücüne sahip biri olamayacağını, aynı Ryuga gibi o gücü kontrol edebilen birinin olabileceğini söylüyor. Ryuga'nın bunun için çok sıkı çalıştığını ama kendilerinin bu zamana kadar yeterince çalışmadıklarını söyleyip öz eleştiri de yapıyor. Yani Ryuga'yı zaten bu halde hiçbir şekilde yenmelerinin imkanı olmadığını kabul ediyor. Bu sayede biraz Kyoya da bilinçleniyor ve Ginga ile birlikte antrenman yapıyorlar ve lav patlamasını da durduruyorlar. Sezondaki ilk turnuvada Benkei ve Kyoya, Bao ve Aguma'ya karşı olan kapışmada Kyoya Bao'yu efsanevi Beyblade'çi sandığından tamamen ona odaklanıyordu ve Aguma özel hamle kullanıp gafil avlayarak hepsini yeniyor. Sonrasında Kyoya Aguma'dan intikamını alıyor tabii. Dynamis'in evinde Aguma Kyoya'yı kışkırtmaya çalışınca Kyoya deliye dönüyor. Herkesi uçuracakken Ginga ve Nile onu zar zor durduruyorlar. Sonrasında Kyoya onlardan ayrılıp tek başına çalışmaya gidiyor ve Yu ile karşılaşıyorlar. Onunla savaşırken Titi birden aralarına giriyor ama sonra kaçıyor. Kyoya Yu ve Titi savaşı da Titi'nin de bir efsanevi Beyblade'çi olduğunu anlıyor ve ona meydan okuyor. Ama Titi bu meydan okumayı kabul etmiyor. Sonrasında Kyoya Ginga ve kontrol edilen Dynamis maçına gelip Ginga yerine savaşıyor ve mücadeleyi kazanıyor. Ve sezonun sonlarına yaklaşınca Kyoya her ne kadar seri boyunca Raigou'ya ayar olsa da Pilota yenilen Raigo ile dalga geçerken Ginga ile birlikte Raigou'yu savunuyorlar. Rago herkesi tekleyince de Kyoya gücünü Ginga'ya vermek istiyor ve diğerleri de Kyoya'nın önerisiyle güçlerini hep birlikte Ginga'ya veriyorlar ve Ginga Rago'ya karşı kazanıyor. Shogun stilde Kyoya'yı kardeşiyle beraber babasının şirketinde çalışırken görüyoruz. Kyoya azmiyle, gözü pekliğiyle, gücüyle, gelişimiyle birçoğumuzun takdirini kazanmış bir karakter. Benim Metal serisinde sevdiğim karakterlerden biri. Siz Kyoya hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Daha fazla Metal serisindeki karakterlerin videosunu istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.